Pandemi süreci bir plan mıydı sence? Ne diyorsun?
SARS virüsü Hong Kong'da çalışılmıştı on sene önce. Bir salgın yapmadı. Yani bir, öyle bir virüs vardı. Sonra e, bu koronavirüsler, beta koronavirüsler çalışmaya başladı şeyden. Ondan sonra yarasadan. Ya bu Wuhan Enstitüsü'nden işte bir şekilde <laughs> zamanı gelince oradan kaçtı. Ben sana şöyle bir fıkra anlatayım. Ya burada da bu metafordan ne olduğunu anlayın. Geçenlerde Amerika'da temizlik yapıyorlar bir laboratuvarda. Bir tane şişe çıkıyor oradan. Lan diyorum ne var lan bunun içinde? Buzlukta eksi seksen diyoruz bunlara. Abi bir araştırıyor, çiçek var içinde ya. Ulan çiçeğin ne işi var lan buzdolabında? Yani ya çiçek virüsü şu anda Moskova'da var, işte C D C'de var. Yani üç dört yere var dünyada yani. Ya bir tane üniversitenin dolabından <laughs> çiçek virüsü çıktı yani. O salak mısınız siz? Al şimdi, şimdi buradan virüs salgını çıksa çiçek salgını çıkabilir. Çünkü seksenden sonra doğumların aşısı yok. E şimdi bu kaçtı mı, kaçırıldı mı? Hayır. Geri zekalı insandan oldu bu. Yani insan öyle bir varlık ki çiçek virüsünün ne işi var buzdolabının ucunda yani. Anladınız mı? Yani bu da böyle. Yani Covid de böyle oldu. Çalışılıyordu Wuhan laboratuvarında. Artık kaçtı mı, kaçırıldı mı bilinmiyor. Ama şöyle bir şey var. Şeyler şöyle diyor Çinliler. Çin ekonomisini bitirmek için diyorlar. Amerika'nın finanse ettiği bir proje diyorlar. Hatalı değiller.